Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar evime, kanalıma. Sizi Ali ile tanıştırayım. Gördünüz mü? Ali onun adı. Ali, canım, nasılsın? <laughs> Minik Ali. Evet, hadi bakalım. Arkadaşlar, alın bakalım niyetlerinizi. Kollektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Arkadaşlar, şimdi bir tane arkadaşım var. Şimdi adını hatırlamıyorum arkadaşım. Demişsin ki hayır hayır. <laughs> Bu fal birisi için. Tamam, bu fal senin için olsun. O dinlediğim fal senin içindi. Senin için baktım arkadaşım. Birisi demişsin ya hayır hayır bu fal kolektifin olamaz, birisi için bakmışsın. Senin için baktım o fala. Hadi bakalım, neyse halimiz çıksın falımız. Falımıza bakalım. Sonra da pandülle sorularımızı soralım. Sonra da bitirelim hadi bakalım. Kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Hadi bakalım. Görüyor musun bak şimdi oradan temiz bir ay doğmaya başlıyor. Sıkıntıların inşallah, inşallah sıkıntıların geçecek gidecek. Bak nasıl düşünürsen öyle olur. Ne diyorum size hep? Söz büyüdür. Ağzınızdan çıkan sözlere dikkat edin. Yani bir olay yaşadığın zaman işte bu benim cezam, bu nasıl olacak falan gibi şeyler düşünmeyin. Ne olur iyi olacak, güzel olacak ya da her şey, yaşadığım her şey benim hayrıma. İşte benim için bunların güzelleşeceğini biliyorum, bunların farkındayım gibi güzel cümleler kurun arkadaşlar. Kendi ağzınızla kendinize büyü yapmayın. Çünkü ağzından çıkan her şeyle yaratımı sen kendin oluşturuyorsun. Bunu unutma. Sen ağzından çıkarttığın laflarla yaratıyorsun. Şimdi bak bunu da dedik ya, inşallah yanlış anlamazlar. Hadi bakalım. Şurada bir aydınlık, temiz bir kapı. Hayatını güzel bir böyle düzgün, güzel bir hale yola koymak istiyorsun. Hatta bunun için de elinden geleni yapıyorsun ve aslında yapmaya da olmaya da başlamış bak. Güzel, düzgün bir ama etrafında çok laf söz var. Artık bu laflar, sözler, bu lamba da ölmüş. Bu laflar, sözler de seni biraz yıldırmış böyle. Şu sinsilere, şunlara bakar mısın? Bak bak. Sinsi sinsi böyle hanenin içinde. Hatta bunlar senin var ya evine bile girip çıkıyorlar da. İşte ne bileyim, acaba farkında mısın ki? N harfli biriyle yola gideceksin bak. <clears throat> N harfi. Ve bununla böyle yol ağzında bir şey konuşuyorsun. Bak gidiyorsunuz N harfli biriyle bir yola. Orada bir şeylerle ilgili gizli gizli konuşmalar yapıyorsunuz. Burada birileri de var. Onlar da sizi bekliyor. Sizin konuşmanızın bitmesini. Neyse acaba bu. Bak burada da aydınlıklar var. Bir kısa yol var. Tekrar bir uzun yol var. Ve burada çok sevimli bir şey çıkmış. Bak görüyor musun böyle? Yani böyle Nasıl diyeyim sana, bir bebek hayvan gibi ama çok sevimli çıkmış. Yani demek ki çok hoşuna gidecek, çok mutlu olacağın bir takım şeyler yaşayabilirsin. Burada bak kucağına bir çocuk almışsın. Eğer <clears throat> uzun zamandır mesela çocuğun vardır ve uzun zamandır görüşemiyorsundur. Gerçekten de bu dönem onunla görüşeceksin. Bak kucağına almış gibisin, seviniyor gibisin. Demek ki çok mutlu olacaksın. Şuradaki 3 katlı evi gördüm bak bak. Bu 3 katlı bina ile ilgili bir gelişme olabilir. Bu acaba ne ki? Bak bu 3 katlı binanın altında yine bir N harfi var. Bu bir miras olayı olabilir belki. Belki bir yerlerden gelecek olan bir mirasınız var. Bu 3 katlı bir ev olabilir, paylaşılacak olabilir. Neyse artık bu. Buradan neyse sizin alacağınız onu alacaksınız. Onu demek istiyor yani size. Burada bir minik bir yılan var. O minik yılanı almışsın, seviyorsun. Bak var ya, kendi ellerinle büyüttüğün. Yani bu senin yeğenin olabilir. Bu senin ne bileyim belki kardeşin olabilir. Kendi ellerinle öperek, severek büyüttüğün dönmüş sana düşman olmuş galiba. Bu da seni o kadar çok üzüyor ki. Şuradaki 9 rakamını gördün mü bak. Bak. Ayın 9'u gibi olabilir arkadaşlar. 9'lu yani 29'u olabilir. 19'u olabilir ya da 9'u olabilir. Şimdi uzun zamandır görmediğin, ayrılmış bile olabilirsiniz. Bak burada kafa kafaya vermişsiniz. Yani yeniden geliyor ama biraz böyle küçülmüş. Demek ki birazcık ağzının payını almış diyeyim ben buna, biraz küçülmüş derken. Yeniden geliyor, yeniden hayatına girmek istiyor ama bak evet gelecek ama sen istediğin kadar hayatında olacak. Yani sana şimdi bak, sana güzel olmadıysa, sana iyi olmadıysa, hep kötü davrandıysa, kıymetini değerini bilmediyse gelse ne olur? Aynı şeyleri yaşatacak gene. O yüzden çok iyi düşünmelisin. Ha çok seviyorsundur. Hala henüz bazı şeyleri görmemişsindir. Demek ki o zaman senin de biraz yaşayacakların var derim. Bir şey diyemem. Derim, susarım. Burada bir at çıkmış. İnşallah muradına ereceksin. İlla ki gelsin istiyorsan inşallah gelir arkadaşım. Bakın size şunu da söyleyeyim. Koç, boğa burçlarında söylemiştim herhalde ben bunu. Bakın ayın 22, 23, 24, 25 bak ilahi adalet, ilahi adalete güvenin. Bütün dileklerinizi bak o günlerde çok güzel dileklerde bulunun. Aklınızdan ne geçerse olacağını unutmayın. Aklınızdan geçeni dilinize dökün. Güzel şeyleri ama sakın kötülük düşünmeyin. Kötü şeyler için dua etmeyin.
Bir de şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yazarak da yapabilirsiniz bunu. Ben yazmayı sevmediğim için hiç yazmıyorum. İnşallah böyle dilekleriniz makbul. Dediğim gibi en tepeden en alttakine kadar herkesin bu ilahi adaletten payını aldığına göreceksiniz. Buna şahit olacaksınız arkadaşlar. Hep birlikte şahit olacağız. İlahi adalet o zamanlarda işlemeye başlıyor. Hadi bakalım. İnşallah herkes yaptığının bedelini ödeyecek. Şimdi ben size bir şey söylerim ama siz hani böyle şeyden dolayı diyorum, ilahi adalete gerçekten inanın arkadaşlar. Şimdi size bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten herkes hak ettiğini buluyor. Yani var ya şu birkaç gün içinde yaşadıklarımı size anlatsam gerçekten aslında çok anlatmak istiyorum ama biraz özel olduğu için anlatamıyorum. Gerçekten inanın ilahi adalete. Yani herkes yaptığının bedelini ödüyor arkadaşlar. Sadece bu kadar söyleyeyim. Hemen burada yine bir anahtar. İnşallah bir şeyler sahibi olacaksın. Çok istediğin neyse o istediğin şey senin olacak. Şurada aydınlık bir kapı. Yani diyorum ki Rabbime güvenin. Asla ona inanmaktan, ona güvenmekten vazgeçmeyin. Kendinizi bırakın. Ne yaşanıyorsa, ne oluyorsa sizin hayrınıza, bunu unutmayın. Deyin ki aldım, kabul ettim. Rabbim sana güveniyorum. Bu yaşadığım sıkıntılı durumların hediyelerinin bana geleceğine inanıyorum deyin. Bakın bekleyin ne hediyeler gelecek. Evet, bir sürü laf söz. Oo, konuşuyorlar da konuşuyorlar. Bunlar hiç susmuyor arkadaşlar ya. Ama bunlar kim böyle? Şimdi bilmiyorum ki acaba bunları tespit edip de bunların ağzının payına mı vermek lazım bunlar sussun diye. Bilemiyorum yani. Ne konuşuyorlar ki bir de? Şurada bak gözlükleri takmışsın böyle etrafı gözlemliyorsun. Yani böyle hayatından evet sen de benim düşündüğüm <laughs> benim kafadansın. Bunları tespit edip bunları hayatından göndereceksin. Şimdi var ya bu kadar boş boş laf yapan insanlar varsa bunlar boş insanlar, boş kafalı insanlar. Boş ver bunlarla konuşacağına, muhatap olacağına hiç olma daha iyi yani. Evet, sen kimsenin arkasından konuşmuyorsan kimse de senin arkandan konuşamaz. Hadi tabağımızı döküyorum bakalım tabakta neler çıkmış. Bak o deminki vardı ya hani böyle, neredeydi o? Neyse şuradan göstereceğim. Bak. Şimdi burada var ya şu kocaman bir kaplumbağa bir kere bak. Ve senin sırt <laughs> artık senin sırtına binmiş. Şimdi bir ev problemi var, tamam mı? Bu ev sorunu neyse gerçekten, ay affedersiniz bak. Ve bu ev sorunu neyse gerçekten senin sırtına yük olmuş artık. Şimdi bu ya bu evin tadilat tamirat işleri var.
Ya bu evin, yani bu evi satmak, yeni bir ev almak gibi bazı durumlarım var. Böyle bir şeylerle ilgilenecek olabilirsin. Şurada bir bak iki kişisiniz ve böyle bir kadeh var elinizde. Demek ki bir kutlama yapacaksınız. Güzel bir kutlama, böyle çok sevinçli güzel şeyler olacak. Şurada birisi var, bak görüyor musun? Burada bir dal gibi. Sanki böyle çiçekler falan var dalda. Bir dal uzatıyor gibi. Bir barış zeytin dalı. Belki bir zeytin dalı gibi bir şey. Belki biriyle küssün ve bu senin biliyor musun kan bağın olan biri olabilir. Küssün ve bununla barışacaksın gibi görünüyor. Burada bir 5 rakamı çıkmış bak kocaman. Görebiliyor musunuz bak. Görüyor musun? Bir 5 ama ayakları var. Resmen yürüyor bu 5. Hemen burada bir, aslında bu bir balık. Bak görüyor musun ama? Hanenin içinde güzellikler olmaya başlıyor. Ev konusuyla ilgili güzel gelişmeler. Bazı güçlü konumlara, güçlü durumlara geçeceksin. Hem böyle hak ettiğin neyse hak ettiğini alacaksın. Maddi açılardan çok güzel gelişmeler olacak. Bak burada 3 kişi hemen böyle bir fok balığının karnının üzerinde oturmuşsunuz. 3 kişi bir konuşma yapıyorsunuz. Burada kocaman bir tavuk var. İş konularında da çok kısmetli, çok güzel bir zamana girmişsin. Burada kocaman bir lale çıkmış. Lalenin üzerinde büyük bir göz çıkmış. Bak göze nazara dikkat et. <clears throat> Çok etkileniyorsun çünkü. Uzun uzun bir telefon görüşmesi yapacaksın birileriyle. Burada bir kalp var, gördün mü bak kalbi. Aşk meşk konularıyla ilgili de <laughs> aşk meşk güzel zamanlara giriyorsun. Her şey çok güzel olmaya başlıyor senin için. İnşallah bunların çok güzel kıymetini bilirsin ve çok güzel değerlendirirsin. Şöyle de yapalım. Karşılıklı konuşan iki kişi, ikisi de çok bak şanslılar, çok böyle güzel gelirleri var. Şuradaki kocaman fili gördün mü? Sanki bak hani Truva atı vardı ya, içinde insanlar vardı. Bakar mısın? Bunun da içinde insanlar var ama kocaman bir fil bu. Ve burada üç kişi, birisinin elinde ok ve yay var. Sanki şuradaki yeri hedef almış gibi. Uzun telefon görüşmesi, hanenin içinde ufak tefek kalabalıklar, peş peşe gelecek olan çok güzel kısmetler var. Çok uzun zamandır alamadığın, beklediğin, gelmeyen kısmetlerin var ya. Bu dönemde onların önleri açılmış, önleri diyorum, <laughs> yolları açılmış ve kısmetlerin hemen hızlı bir şekilde geliyor sana. Hadi Pandül'le soru cevap yapalım arkadaşlar. 2 dakika donduracağım. Hemen geleceğim. Evet geldim. Hadi bakalım soralım şu soru cevaplarımızı. Soru cevaplarımıza başlamadan önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Hadi bakalım. Evet. Hayri Bey demiş ki, <laughs> Hayri Bey'in silahı çalınmış. Tanıdık biri. Hayri Bey'in silahı çalındı mı? Peki bunu çalan tanıdık biri mi? Peki geri getirecek mi? Geri getirecek diyor arkadaşım. Bir de demiş ki sirke ve tuzu yaptım. İçinde siyahlık gördüm. Bu sirke ve tuz olayını yaptıysanız, içinde siyahlık gördüyseniz arkadaşlar koyun kenarda dursun. Demek ki negatif enerjiyi çekiyor. Yani bu yaptığımız şey evimizden negatif enerjiyi göndermek için. Demek ki bu da negatif enerjiyi içine topluyor ve onu bir hafta ya da 15 gün sonra, 15 gün daha iyi bence. 15 gün sonra onu güzel bir yere dökersiniz. O enerjilerin de gitmesine niyet edersiniz. İnşallah o enerji, kötü enerjilerden kurtulup rahat edersiniz. Eşim Reşat'ın mahkemesi var. Nasıl? Eşim Reşat'ın mahkemesi var demiş. Ona yararı olacak şekilde mi sonuçlanacak demiş. Evet. Mahkeme olumlu olacak değil mi? Evet. Seher Çetin demiş ki arabamızı satmak... Ay dur. Arabamızı satmak istiyor. Seher Hanım'ın arabası satılacak mı? Hemen mi satılacak? Hemen değil. Peki Ocak ayı gibi olabilir mi? Evet, Ocak ayı gibi diyor. Borçlarımızı ödeyebilecek miyiz demiş. Evet. Kaynanam bile kaynanasına galiba bilezik ve çeyreklerini vermiş. Alacak mı? Vallahi şimdilik almayacak diyor. Birazcık baskılamanız gerekiyor demek ki. Muteber gibi demiş ki maddi durumum düzelecek mi? Mülteci kişi gelecek mi? Evet. Oğlumla gelinimle aram düzelecek mi demiş. Hepsine evet dedi. İnşallah hepsi de çok yakın zamanda olsun. Peki bu Aralık ayında mı gelecekler? Peki oğlu ve geliniyle Ocak ayında mı barışacak? Bak Ocak ayında diyor. İnşallah. Hatun Altun demiş ki kız kardeşimle küsüz, barışacağız mı? Peki ne zaman diyelim? Peki Ocak ayında mı bu barışma? Evet dedi. Semra Şen demiş ki büyük oğlumda büyü var mı? Sevdiği kız mı yapmış? Hayır, büyü yok çünkü. Böyle şeylere inanmayın. Seval Erkılıç demiş ki Seval Hanımcığım ben aslında sizin sorularınızı cevaplamıştım ama acaba siz görmediniz mi? Yani birkaç gün önce cevapladım ama demek ki görmemişsiniz. Olsun, olabilir. Demiş ki köpeğimi çaldılar. Biz değil mi? Köpek ya da kedi bile diyemiyoruz yani, evlat onlar. Köpeğimi çaldılar, bulabilecek miyim demiş. Evet. Peki demiş ben mi bulacağım? Kendi mi gelecek? <laughs> Kendi gelecek, siz de bulacaksınız demek ki. Tamam. Almak istediğim yerin tamamını alabilecek miyim? Hayır diyor. Hisse olarak mı alacağım?
Evet ama kaç hisse demişsiniz, onu nasıl sorayım? İcradan kesin sonuç alacak mıyım demiş. Evet. Maddi kazancım düzelecek mi? Peki maddi kazancım ne zaman düzelecek demiş. Peki bu maddi kazancı ne zaman düzelecek, göster bakalım. Şubat gibi diyor. İnşallah çok yakın zaman. İnşallah. Başka sordunuz mu? Düşündüğüm iş yerini alabilecek miyim? Peki 2024'te mi alacak? Peki bu Ocak olabilir mi? Şubat, Mart, Nisan, Nisan gibi. Ve demiş ki hacca, umreye gidebilecek miyim? Evet dedi, gördünüz mü? Elnare demiş ki iş arkadaşımdan para istesem verir mi? Bana yardım edecek mi? Bak hayır dedi. İlahi'nin nafakası kesilmiş, tekrar bağlanacak mı? Evet. Peki bu 2024'te mi? Peki Ocak ayında mı? Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Gördün mü? Mayıs gibi diyor. Evet, şimdi Aysel Hanım demiş ki ayrıldığım eşim geri gelecek mi? Peki ne zaman gelecek? Ne zaman gelecek? Ne zaman gelecek göster. Bak Aralık'la Ocak arası gidiyor geliyor, gördün mü? Yani bu günlerde diyor gelebilir. Zeliha işten çıkıp ayrılsam, ders çalışsam daha mı iyi olur? Hayır dedi. İşten ve atama olur mu bana dedi. Atama olur olur diyor ama işten çıkma diyor. İşten çıksam başka teklif gelir mi bana? Şu an için hayır diyor bak. Mehmet'in bana uzaklığı geçecek mi? Bak evet diyor. Net bir sevgililik olur mu? Evet. Arkadaşlar kaçan her zaman kovalanır. Bunu unutmayın. O da <laughs> belki de uzak durarak seni kendine bağlamaya çalışıyordur. Şimdi İlahi Hasanova demiş ki doktor biyopsi. Arkadaşlar şimdi biz bunu burada eğlencesine yapıyoruz ya. Lütfen doktorla ilgili, doktorluk olaylarınızla ilgili. Şimdi ben burada nasıl bir cevap verebilirim? Siz bana onu söyleyin. Yani şimdi biz burada bunu eğlencesine yapıyoruz. Şimdi gerçekten doktorunuz ne dediyse sakın ondan şaşmayın. Şimdi ben şöyle soracağım. Sizi kırmak istemiyorum yine de. İlahi Hanım'ın doktoru dinlemesi gerekli mi? Evet, doktorunuzu dinleyin. Doktorunuz ne diyorsa odur arkadaşlar. Biz burada fal bakıyoruz. Ben şimdi doktorluk olaya nasıl yap ya da yapma diyebilirim, öyle değil mi? Evet arkadaşlar, kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Sokak hayvanlarına bir kap mama, bir kap su vermeyi unutmayın. Hoşça kalın.